Hepinize merhaba beyler. Bugün sizlere troll dosya göstereceğim. Bununla arkadaşlarınızı trolleyebilirsiniz. Kesinlikle bilgisayara bir zararı yoktur. Sadece şaka amaçlıdır. Küçük bir troll dosyası. Arkadaşlar, şimdi bunu almak için ilk öncelikle Discord sunucuma geliyorsunuz. En son videoyu yorum like yapıp atıyorsunuz abone kanıtıysanız. Sonrasında beyler, size verdiğim dosyayı şöyle indiriyorsunuz. Sonrasında açıyorsunuz. Bakın, böyle bir şey gelecektir. Buraya istediğinizi yazabilirsiniz. Şu kesme işareti içindeki istediğinizi yazabilirsiniz. Tırnak işareti. Ben buraya 31 <laughs> falan yazdım işte. Bunu geçelim. İsterseniz şuradan yeniden landır. Sağ. Şunu sağ yapayım hadi. Sağ yaptım lazımdı. Sonrasında beyler, bunu açıyoruz şu şekilde. Açtık. Ve böyle bir şey geliyor. Bu da işte troll. Bakın, tamama tıklıyoruz. Kapanmıyor. Hiçbir şekilde kapanmıyor. Kapatmanın yolu şu şekilde. Görüntüsünü açıyoruz. Ve burada bu tarz bir şey olacaktır. Bunu görevi sonlandır diyoruz ve bitiyor. Hiçbir zarar yoktur.